Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz daha önceden G T A beş Mobile'in oynanış videosunu göstermiştim. Şimdi de nasıl indirilir onu göstereceğim. Buradan Chrome açıyoruz. Arama kısmına G T A beş pardon oyun indir Club yazıyoruz. Gördüğünüz gibi bu ilk siteye giriyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir sürü seçenekler çıktı. Buradan ilk başta G T A beş A P K indir ilk görev ekle yazıyor. Buna basıyoruz. Buradan A P K dosyasına basıyoruz. Bize buraya atıyor. Şuradan download'a basıyoruz. Bakın şu an gördüğünüz gibi indiriyor. Evet, indireni kapatalım. Bu siteyi de kapatalım. Şimdi O B B'ye basalım. Start Download'a basıyoruz. İndiriyoruz. Gördüğünüz gibi indiriyor. Ben şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Durduruyorum. İndirince tekrar sizinle görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an dosyamız indi. Şimdi nasıl kurulacağını göstereceğim. Buradan kapatalım. Ee, bu ilk Google Play açıyoruz arkadaşlar. Buraya R A R yazıyoruz. Gördüğünüz bu programı indiriyorsunuz arkadaşlar. Neyse şimdi ee, dosyalarım diyoruz. A P K kurulum dosyasında gördüğünüz gibi buraya geldi. Ben buradan yükle dedim. Evet, yükleniyor diyor. Evet, yüklendikten sonra bitir diyoruz. Buradan çıkıyoruz. Ee, buradan R A R programını açıyoruz. Buradan aşağı iniyoruz zaten. Direkt kartın bu çıkacak. Burada download yazıyor. Buna basıyoruz. Gördüğünüz gibi com Sergen G T A programı çıktı. Buna basıyoruz.
Buradaki mavi dosyaya tik atıyoruz. Sonra burada çöp kutusunun e, sol tarafında yukarı ok var. Buna basıyoruz. Göz at diyoruz. Yukarıdakine basıyoruz. Ondan sonra buradan Android O B B diyoruz. Tamam diyoruz. Tekrar tamam diyoruz ve reklam kapatalım. Evet. Evet, şimdi derseniz bir oyun açalım. İzin ver diyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun açıldı. Buradan indirip oynayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.